Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir senaryosuna hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlere iki bin yirmi beş yılında Komünist Türkiye'yi göstereceğim dostlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaşça oyunumuza başlayalım dostlar. Buradan Kuzey Kore'yi kaldırıyorum ve görüyorsunuz ki iki milyon dokuz yüz üç binlik bir nüfusumuz varken yüz doksan bin ekonomikte direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum dostlar. Biliyorsunuz ki yorumlarda bir sürü komünist yoldaş hepsini yazmıştı abi, komünist olmadığın için sana e, inanmıyorum, sen artık bir hainsin demişti. Ben de dedim ki ulan tamam tamam göstereceğim, tamam kardeşim sakin ol. Arkadaşlar bugün Komünist Türkiye ile Türkiye'nin ana topraklarının hepsini temizleyeceğiz ve daha sonrasında formlayabileceğimiz bir şey var mı? Yok, görüyorsunuz ki. O yüzden Anadolu topraklarını alacağız ve eventlerle birlikte düzenli bir şekilde oynamaya çalışacağız dostlar. Hadi bakalım, isterseniz oyunumuza yavaştan başlayalım. Buradan öncelik olarak bir Komünist Türkiye olduğu için arkadaşlar bizim ekonomimiz olması lazım. Öncelik olarak şöyle on beş tane ekonomiye vereceğim. Daha sonrasında ise yönetime beş tane vereceğim. Orada bakımla elimden geldiğince kadar abanmam lazım çünkü sınır, sınırımızda faşistler var görüyorsunuz ki. Faşistlerle büyük bir münakaşaya gireceğimizden yüzde yüz emin olabilirsiniz dostlarım. Buradaki şeyleri biraz arttıralım. Nüfus artışına da verelim. Bizim çocuklarımız kardeşim. Şimdi arkadaşlar yedi yüz elli askeri sileceğim bir Bingöl'den. Daha sonrasında ise şöyle bir liderlere yeniden bir bakalım. İç savaş. iki bin yirmi üçte yaşadığım iç savaş sonucu devletimiz beşe bölündü. Topraklarımızı geri kazanıp devletimizi tek parçana geri getirmeliyiz. Devletimizi tek parçana getirmek için uğraş, bu durumu kabullen. Uğraşalım arkadaşlar. Şimdi şöyle liderlere bakacak olursak görüyorsunuz ki benim zamanda yaptığım liderler var arkadaşlar. H O I dörtten e, çaldığım liderler. Mehmet Bayar e, aynı şekilde Bire Führer'in, e, Demokrat Türkiye'nin başında Führer var görüyorsunuz ki. E, Saadet Sultan var Türk Krallığı'nın başında ve burada ise Osman Günok adında bir tane Amerikan generali var arkadaşlar. Onu zaten ayrıntıyı fark etmişsinizdir. Şimdi ben şöyle haritaya bakacak olursam görüyorsunuz ki burada e, Türk Krallığı Trakya Türklerine kadar ilerlemiş durumdayken e, Demokrat Türkler ise İstanbul'un sınırına kadar yerleşmiş durumda arkadaşlar ve Milliyetçi Türkiye ise bu taraftaki Jön Türkleri topraklarına katmış görüyorsunuz ki. E, Komünist Türkiye ise Suriye tarafında bir toprak almış durumda. Hatta şurayı şöyle bir temizlemiş durumda. E, bizim amacımız Anadolu topraklarının hepsini ele geçirmek olacak. Dilerseniz oyunumuza başlayalım dostlar. E, yüz bin dukat paramız olunca büyük ihtimal yine bir savaşa gireceğim. Onun için Demokrat Türkiye savaş açmak için ya da ilk önce Ermeni alalım. Daha sonrasında gidelim Demokratlara savaş açalım. Onu yapmak daha mantıklı geldi bana açıkçası. Arkadaşlar bu arada yapmamı istediğiniz seriler veya senaryolar varsa yorumlar kısmına kesin yazın dostlarım. Ve bu akşam saat yirmi iki sıfır sıfırda Twitch'te canlı yayında olacağım. Ee, korku oyunları ve simülatör oyunları oynayacağız. Bilginiz olsun. Yani hani diyorsunuz ya abi internet kafe simülatör at, at falan. Orada sizlerle birlikte canlı canlı oynayacağız dostlarım. Gelmenizi yüzde yüz tavsiye ederim. Açıklama kısmında Twitch linkimiz ve yorumlar kısmında linki mevcut dostlar. Gelmek isteyenler varsa gelebilirsiniz. Akşam saat yirmi üç sıfır sıfırda da internet kafe simülatörün iki, on birinci bölüm mü on ikinci bölümün öyle bir şeyini atacağım. Çünkü yorumlarda çok fazla soruyorsunuz. Merak etmeyin arkadaşlar. Bıraktığımı zannettiniz ya. Ulan o kadar on bir bölüm gelmişiz. Bırakır mıyız arkadaşlar? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin düşüşü. Eski gücümüz yerinde olması olmadığı için Yunanlar Ka- Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin topraklarına kattı. Biz hiç ise hiçbir şey yapamadık.
Evet arkadaşlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti biraz sonra gidecekmiş, öyle dedi bize senaryo. Şimdi ben e, Türkiye Devleti'ne savaş açmam lazım. Ondan hiç önce arkadaşlar ekonomimizi biraz geliştirelim. O yüzden bunları bir sileceğim. E, şöyle bir sil bakalım kardeşim. Arkadaşlar bu arada sizin de böyle bir senaryolarınız varsa web sitemizde paylaşmaktan kesinlikle çekinmeyin. Çünkü web sitemizde her paylaştığınız senaryo başına para kazanabiliyorsunuz dostlarım. Onu da haberini vereyim de sizlere, eğer paylaşmak isterseniz paylaşabilirsiniz. Şimdi araştırma şöyle açacağım. Araştırma bize lazım. Siyasi partiler. Ülkemizde siyasi partiler para yardımı istiyor. Siyasi, siyasi partileri kapa ve para yardımını yapma. E, pa-, para yardımı yap. Bu komünistler Türkiye'de, e, komünistler de abi kapatalım ya. Hadi lan hadi hadi. Zaten oyunda pa-, partide bir şey yok arkadaşlar. İşin sırrını bozunca ne yapabilirler ki? Hadi bakayım. Allah aşkına. Bir yap desem ne yapabilirsiniz ki? Kaç tane parti olur? Bakayım partiye kuran var mı lan gerçekten? Arkadaşlar bak şu an parti ekranını arıyorum. Görüyor musunuz? Bak parti ekranı yok oyunda, yok. Ben, ama ben yine de onlara saygımdan gidip parti ekranını aradım. Görüyor musunuz? Birkaç suç. Hazırladığımız on kişi, e, komşu devletlere zarar vermeye gidecek. <laughs> Helal lan size. Yani gidip küçücük bir insan, bir, bir insan bir devlete nasıl zarar verebilir? Onu bir düşünebilir miyiz arkadaşlar? İsyancı mı yolluyoruz lan? Şimdi arkadaşlar şöyle ben bir paramızı bitireyim. E, biliyorsunuz araştırmayı acayip bir şekilde yoğun katkı yapıyoruz. Hazırladığımız kişiler. Hazırladığımız on kişiden seksen sekizi geri döndü. Bize iyi para getirdiler. Kalan iki kişi hapse girdi. Aga be. Ah be arkadaşlar ya. Re-, Reis bilmiyordu bile büyük ihtimal. Şimdi paramız artıya geri geldi. Görüyorsunuz ki artık günlük dukatımız beş bine kadar varmış durumda arkadaşlar. Tabi ara sıra birisi para çalıyor ama aha referandum şey geldi. Oh, altın çağımıza girdik. Yoğunluk. Ne üzerine yoğunlaşmak istersiniz? Ekonomi, ordu, denizcilik. Ordu üzerine yoğunlaşırsam büyük ihtimal Demokrat Türkiye'yi topraklarıma katabilirim. O yüzden ben ordu üzerine yoğunlaşacağım arkadaşlar. Denizcilik bizi kasmaz. Ordularım nerede lan? Arkadaşlar ordular gitti. Ee, nasıl bilirdiniz ordularımızı? Ben bilmiyordum arkadaşlar ordularımızın nasıl birisi olduğunu. Göremedim bile. Savaş ilan et. Gir kardeşim. Ordular gitti ya, iyi mi? İlerle abi. Demokrat Türkiye'den biraz toprak alalım. Sonrasını biraz daha bırakacağım. Bak başkentte büyük ihtimal bu kadar askerim yetmeyecek. Çünkü başkentte yüz altmış iki bin yedi yüz yetmiş bir insan var. Ve yüz altmış iki bin yedi yüz yetmiş bir insan tatile çıkmış arkadaşlar <laughs> hepsi. Hepsi çıkmış. Bak sen şu Allah'ın içine. Sıfır insanla hemen orayı fethettik görüyorsunuz ki. Al abi. Abi ayıp ama ya. Ayıp vallahi ayıp. Asker al. Ben bir kredi çekebilirim. Ar-, ar-, arka tarafı korumak istiyorum biliyor musun? Bana biraz kredi ver hocam. Allah'tan yakın yere savaş açıyor, atıyor da şuradan hemen askerleri çekelim. Aa, yine yetmiyor mu gerçekten mi? Bir daha kredi çekelim. Ne olur ne olmaz. Komünist Türkiye adı üstünde. Para bizde boldur. Ee, bin beş yüz altı al.
Denizden çıkarması başarısız bir şekilde sonuçlanacak büyük bir ihtimal. Evet, bu sefer çok mantıklı bir şekilde savaştım arkadaşlar ama hareket puanı bitirmiş durumdayım. Ee, Türkiye sadece bir tane çıkarma mı attı gerçekten topraklarına? Akşamki Twitch yayınımıza gelmeyi unutmayınız arkadaşlar. Lakin Twitch yayına geçmeden önce burada size bir yarım saatlik bir yayın açacağım. Haberiniz olsun. Yarım saatlik yayını da e, orada Twitch hakkında şeyler bahsedeceğim ve oyun oynayarak bahsedeceğim bunu. Bilginiz olsun dostlarım. Neyse, zaten akşam bildirimlerden haberdar olarak ya, e, gelip ya da gelmeyebilirsiniz dostlarım. Korku oyunlarına bakalım. Bu arada facecam ne olacak dostlar? Yani yapabilirsem eğer facecam'li yayın yapacağım. Yardım talebi. Diğer devletleri daha hızlı bitirebilmek için hangi ülkeden yardım isteyelim? Azerbaycan. Azerbaycan oğlum. Biz komünist komünistin yoldaşıdır. Gel. <laughs> Azerbaycan iki dakikada komünist yaptım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ee, şimdi asimilasyonlarımızı yapalım. Oh mis gibi. Şimdi arkadaşlar bizim biraz borcumuz var. Bak borcumuzu görüyorsunuz. İki tane, iki adet beş tur sonra bitecek kredimiz var. Allah'tan yabancıya gitmiyor. Lucas abime gittiği için borçlar bak ödendi, görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi şunları hemen asimilasyonumuzu yapacağım. Bu arada altı Eylül'de okullar açılıyormuş arkadaşlar. Ee, gerçekten e, ne yapacağınızı bilmiyorum ama Allah kurtarsın kardeşim. Mehmet Bayar. Mehmet Bayar devletinin başına geçti. Bunun şerefine devletimiz başkentinde festival düzenlenecek. Mehmet Bayar gelmesiyle devletimiz daha güçlenecek. Lan Bayar bize mi göç etti lan? Arkadaşlar elli beş bin, altmış yedi bin. Şöyle bir de savaşa gireceğim. Savaşa gireceğim ama önce nereye girsem? Kırgızistan'ın düşüşü. Kırgızistan Çin'in hükmüne girdi. Oo gitti arkadaşlar. Kırgızlar gitti ya. Ben gideyim Suriye bir savaş açayım. Şimdi yorumlara arkadaşlar yoldaşlarım artık yazarsınız. Bu arada kanala iki buçuk liradan katılarak diğer bölümleri erkenden izleyebileceğinizi biliyor muydunuz? Mesela akşam saat yirmi sıfır sıfır beklemenize gerek yok. Sadece iki buçuk liradan katılarak diğer bölümleri erkenden izleyebilirsiniz dostlarım. Bak çok güzel reklam yapıyorum. Hadi bu videonun şerefine bir tane üye gelir be. Hadi bakayım kardeşim. Bu arada arkadaşlar beş yüz beğeni gelirse sizlere e, şeyi de göstereceğim. Türk Krallığı'nın yolunu da göstereceğim. Saadet Sultan'ın bayağı büyük bir yolları var arkadaşlar gerçekten. E, Saadet Sultan'ı da göstereceğim merak. Bir beş yüz beğeni gelir bence. beş yüz beğeni. Bir, bir, bir arkadaş yorumlara şey yazmış. Abi sende şive mi var? Be, beğeni niye demiyorsun? Niye beğeni diyorsun? Herkesten bir farkımız olsun kardeşim ya. Değil mi arkadaşlar? Haksız mıyım? Şu dakikayı sabitleyip yazın da arkadaşlar görürsün. Beğeni ya. Siz beğeni diye bir şey var mı arkadaşlar? Beğeni değil mi o ya? Ben size söyleyeyim. Bak şu an videoda sizle sohbet ediyorum ya. İşte teknoloji bu kadar ilerledi. Ee, askerleri şöyle çek. Nahçıvan. Nahçıvan Ermenistan eline geçti. <laughs> Bir an önce toparlamam, toparlamamız gerekiyor. Hangi Nahçıvan kardeşim? Ermeniler canlıdan. <laughs> Abi ya bırak ya arkadaşlar. Hani e, askerlerimize gireriz. Paşam sonra diyor ki on, dokuz, sekiz, yedi. Hangi, hangi ordu paşam? Hangi ordu ya?
Ee, gel bakalım arkadaşlar. Şuradaki askerleri şöyle bir toparlayalım. Evet, görüyorsunuz ki Ürdün'den başlayıp Suriye falan hepsini toparlaya toparlaya gidiyoruz dostlar. Şimdi amacımız olan e, Anadolu topraklarının görüyorsunuz ki burada bir Türk krallığı var. Saadet Sultan var. Saadet Sultan bizi biraz yoracak ama alacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi birkaç arkadaş sorabilir. Neden e, direkt buraya geçtin? Neden buradakileri almadın? Arkadaşlar büyük ihtimal bu abimiz Yunanistan'ın e, buradaki topraklarından bir kısmını aldığı için e, top, Yunanistan her toprağını alan adam genelde buraya çıkarma falan atıyor. Bak şuralara şuraya çıkarma atıyor ya da şuralara. O yüzden buraya şöyle bir yani bunlar beni korusun diye bıraktım. Yoksa bunlar benim e, peşimdeler arkadaşlar. Ben bunları alacağım. Yani merak etmeyin. Şimdi askerleri şöyle basalım. Görüyorsunuz ki zaten borcumuz tarzımız var mı? Bakayım ben. Ee, hiçbir borcumuz yok arkadaşlar. Hiçbir borcumuz yok. Hemen savaşa giriyorum ben. Gel bakayım. Çek bakalım. kırk dokuz bin askeri bence Türk krallığını yok etmek için yeterli düzeyde olacağını düşünüyorum. Size dünyayı göstereceğim bu arada. Dünyada neler olup bittiğini falan görmek istiyorsunuz büyük ihtimal. Milliyetçi Türkiye, İtalya. İtalya ve diplomatik ilişkiler başladı. Güzel İtalyanlar destek alacağız. Lan milliyetçi Türkiye bak. İtalya ile bir şeyler falan yapıyor arkadaşlar. Aa, bak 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 bak. Lan her ordu ilerlettiğimde askerler garip bir ses çıkartıyor. Kulağımda şu an cız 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 sesler var. yüz kırk iki. Tamam. Güzel. Şimdi şöyle bakayım mı dünyayı? Almanya, Polon... Allah seni ne yapmasın abi. Polonya'da nasıl? Danzig nerede Danzig? Arkadaşlar Danzig'i kaptırmış ya. Ulan Hitler Danzig için öldü diyeceğim de. Neyse. Ben belki ölmemiştir ya. Ee, şöyle arkadaşlar bu arada Hitler'in kafatası var diyorlar, doğru mu? İtalya Fransa. İtalya Fransa sınır çatışmaları, hangi devleti destekliyorsun? İtalya Fransa, İtalya Fransa. Ben e, komünist olarak Fransa'yı destekliyorum. Çünkü Fransa istese komünist yoluna gidebiliyor biliyorsunuz ki H O I dörtte. Biz de ona e, aldırış ederek gideceğiz. E, şöyle bir şey bakalım. Mis gibi. Topraklar hepsi asimilasyon oldu, görüyor musunuz? Şimdi milliyetçi Türkiye bizi yoracak. Ama arkadaşlar üstesinden geleceğiz. Merak etmeyin. Bu sıralar var ya bir Witcher'a sarmışım dostlar. Bir Witcher'a sarmışım. Akıllara zarar. Yemin ediyorum akıllara zarar. Şimdi bu arada şöyle biraz para basacağım. İtalya'dan destek. İtalya bize ordu bakımında destek verdi. Teşekkür ederiz. Ki bana vermemiş gibi ama arkadaşlar onu. Şimdi üç yüz bin para yapacağım. üç yüz bin para ile birlikte ülkemize yatırım yapmaya başlayabiliriz. Hatta savaş dönemi turlarımızı hızlandırmadan önce bir, e, bir şunlarla bir ilişki geliştirelim. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Mehmet Bayar. Lan Tosuncuk nereye gittin? Yeni tankımız. Mehmet Bayar'ın uzun süredir geliştirdiği tankımız o sonunda çıktı. Komünist Türkiye teşekkür eder. Evet şimdi arkadaşlar ülkemiz biraz gelişsin. Ee, teknoloji puanlarımıza yatırım yapalım. Biraz indirelim şu parayı. E, parayı indikten sonra büyük ihtimal uzaya falan e, adam yollayacağız. Adım gibi eminim. Hatta var ya bak şu bak görüyor musun? Bir yandan artıyor bak, fark etmişsinizdir. Bak görüyor musun? Nasıl artıyor, artıyor arkadaşlar. Bu arada aşağıdan videomuzu beğenmeyi kesin olarak unutmayınız arkadaşlar. Şöyle bir e, aşağıdan da abone olursanız çok mutlu olurum. Biliyorsunuz ki yavaş yavaş yirmi bin abone doğru ilerliyoruz. yirmi bin abonede ne yapacaksınız sorusuna gelecek olursak e, soru cevap yaparım. Yaparım, hadi siz mi kıracağım. Aynı şekilde e, yine Sovyet maskesiyle sizlere yayın yapmayı düşünüyorum. Evet, paramızı sonunda bitirdim. O süre zarfında size konuştuk. Güzel oldu. O yirmi, on yirmi tane buna. Evet, param arkadaşlar bitti. Teknoloji puanımız bitti. Ama günlük dukatımız, yani günlük paramız bayağı bir fazla. Duk, bu arada dukatı soran arkadaşlar varmış. Dukat para arkadaşlar, para. E, bu oyun E U dörde benzetilerek yapıldığı için e, buradaki para sistemi E U dördün parasıyla dukat. Ha, bu yüzden bunu ben söylüyorum ya her seferinde. Siz bana diyorsunuz dukat değil o para. Oğlum altın mı diyeyim? Ne diyeyim ben bunu? Altın, altın da, altın olsa daha değerli olur dünya. Gerçi altın demişken aklıma Osmanlı geldi. Avrupa altına geçmiş yavaş yavaş. Osmanlı abim ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Gümüş ticareti yapıyor. Hala gümüş ticareti yapıyor. Osmanlı yıkılmasının sebeplerden birisi de buydu zaten. Ben size, size söyleyeyim. Gümüş altın, gümüş altın hep öyle olmaz arkadaşlar. Ulan en güzel, bu arada şeyde Osmanlı yıkılması sebeplerinden birisi de artık İpek Yolu falan e, ve e, şu şurası açılınca o da onun yıkılmasına ayak sağladı. Ah be, ey gidi günler kardeşim. Geçmişe gidip aslında Abdülhamit'e falan söyleyebilirdik arkadaşlar. Yok, Abdülhamit'e, Abdülhamit'ten önceki lideri. Belki olabilirdi ya. Belki. Evet, şimdi bu milliyetçi Türkiye'ye çok fazla asker bağışladığımızın farkındayım eventlerden dolayı arkadaşlar. Yani ne zaman tıklasam beş bin, yirmi bin, on bin asker gidiyor valla. Ben o yüzden biraz daha dikkatli oynayacağım burada diyecektim. E, pataküte savaşa girdik valla. Ama lakin, lakin komünist yoldaşlar faşistlerin kazanmasına izin verir mi? Vermez. İşte bu da bir komünist yoldaş sözüdür arkadaşlar. Al bakalım abi. Sen şuraya git. Sen buraya asker yollamaya ne cüret edersin? Gel bakayım gel. Bayşehir'e git. Beyşehir'e. Gel bakalım. Küçükken Beypazarı diye sodalar vardı. Hala var ama işte arkadaşlar küçükken tadı farklı oluyordu. Babalarımız içiyordu. Babalar artistik yapıyordu. E, bize içirmeye çalışıyorlardı. İçince de içemeyince de kızıyorlardı. Bilmiyorum sizde yaşa... Aa bak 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 ne oluyor lan? Arkadaşlar arkadaşlar ne oluyor kardeşim? Ah be ya, Romanya geldi. Abi niye Romanya geldi ki ya? Neyse bir sıkıntı yok ya, aldık. Tamam kardeşim kaşınma artık, yeter be. Allah Allah. Tamam bitti. Ama abartıyorsun, abartıyorsun. Yemin ediyorum abarttığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Bak gel buraya gel. Al asker çek şuraya. Bitti yani, ne yapıyorsun? Neyine güveniyorsun? Evet arkadaşlar. Romanya'nın bir sonraki hedefimiz Romanya olacak büyük ihtimal. Anadolu topraklarını almama izin vermedi kendisi. Şuna bakar mısınız? Bu ne kardeşim, bu ne ya? Bunun ortaya sivilce gibi bıraktı. Al abi. Çek bakalım askerleri. Evet. Lübnan <laughs> Kuzey Kıbrıs'a çıkarma atıyor. Küçük devletlerin kapışması ayrı bir soruyor biliyor musunuz? Küçük devletler böyle vuruyorlar ya birbirlerine. Nokta nokta. Görünmüyor oradan hiçbir şey. Al abi askerleri şöyle çek. Şimdi arkadaşlar burada biraz dikkatli olmakta fayda var.
Size dünya büyük liderlerinin sözlerini söyleyeyim mi arkadaşlar? Ee, Hitler, ben gidersem Almanya çöker. Düşer, e, yok olur. Ee, Stalin, ben gidersem Amerikan emperyalizmi sizi yiyip bitirir. Ee, ve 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 arkadaşlar hazır mısınız söylüyorum. Mustafa Kemal Atatürk, benim nacizane vücudum bir gün ilelebet toprak olacaktır. Ama Türkiye ilelebet ebedet müddet kalacaktır. Söyleyemedim biliyorum, farkındayım. Neyse arkadaşlar şuraya aldım. Neyse söyledim bence ya. Ebedet müddet kalacaktır işte abi. Bu kadar basit. Arkadaşlar neyse ben de sizle sohbet arıyorum. Neyse bak arkadaşlar. Ulan Seder boş yapıyor diye yorum atmayın. Sadece sizlerle tek isteğim sohbet etmek. Bu sıralar hava çok sıcak. Dışarı çıkamıyorum. Hava aşırı sıcak. Allah arkadaşlar ya ben de söyleyeyim sizlere. Ee, Joseph Sezer sizlerle sohbet etmek istiyor sadece ya. Ya da şey mi desek? Veli Demir Sezer. Bak Veli Demir Akkaya da olabilir. Sezer Whitestone da olabilir. Whitestone'da şöyle bir şey var. Sezer Akkaya yapıyor bak. Evet arkadaşlar bir sonraki bölümümüze kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız dostlar. Görüyorsunuz ki Komünist Türkiye'yi yani e, ana memleketimiz olan e, nasıl desek İstanbul'dan çıka çıkmayıp Bingöl'den çıkıp savaşa girdik ve toprakları aldık. Az önce bir saçmaladım yine. Neyse kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Şöyle bir beş yüz like gelirse sizlere Türkiye Saadet Sultan yolunda göstereceğim bu arada. Bilginiz olsun dostlarım. Ee, aynı şekilde başka bir devlet, hani biliyorsunuz ki oynadığımız iki yüz eventli senaryosu var ya, onda da sıradaki devleti de siz yine belirleyeceksiniz. Yorumları yazmayı kesinlikle unutmayınız dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.